Bir insan nasıl olur da tarihin en büyük ihanetiyle özdeşleşir? Bahsettiğimiz kişi Yahuda. Onu İsa'yı ele veren 12 havariden biri olarak tanıyoruz. Ancak İncil'de onun hakkında diğer pek çok havariden daha fazla ipucu var. Peki kimdi bu adam? İşe isminden başlayalım. Yahuda İskariot ismi aslında bize çok şey anlatıyor. Yahuda, İbranice Yehuda kelimesinden gelir ve övülen demektir. Ne ilginç bir tezat değil mi? Ama burada önemli bir detay var. Bu isim onun İsrail kabilelerinden biri olan Yahudiye'den geldiğini de gösteriyor. Yani kökeni doğrudan Yahudi soyuna dayanıyordu. Bu durum onun kimliğine dair en net kanıtımız. Yahuda'nın soyadı olan İskariot aslında bir isimden çok daha fazlasını anlatıyor. Araştırmacılar bu kelimenin kökenine baktığında iki farklı yolla karşılaşıyor. En yaygın görüşe göre İskariot, Keriyotlu adam demek. Peki bu küçük detay neden bu kadar önemli? Çünkü Keriot Yahudiye sınırları içindeydi. Eğer bu bilgi doğruysa Yahuda 12 havari arasında Celileli olmayan tek kişiydi. Diğer tüm havariler Celile denizi kıyısından, özellikle Kefarnahum'dan geliyordu. İşte bu durum Yahuda'yı daha en baştan grubun yabancısı yapıyordu. Onlarla aynı sofraya otursa da aslında oraya tam olarak uymayan tek kişi oydu. Metinlerde de zaten bu yönüyle hemen dikkat çekiyordu. Ama burada çok daha çarpıcı bir iddia daha var. Bazı uzmanlar İskariot kelimesinin Latince Sacarius terimiyle bağlantılı olduğunu fark etti. Sacarius, hançer taşıyan adam ya da suikastçı anlamına geliyordu. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Yahuda aslında şiddet yanlısı bir devrimci miydi? O dönemde Roma'ya karşı savaşan pek çok zelot vardı. Hatta havariler arasında başka bir zelot daha bulunuyordu. Peki Yahuda gerçekten tehlikeli bir suikastçı mıydı? Çoğu araştırmacı bu fikre mesafeli yaklaşıyor. Onlar İskariot isminin sadece bir memleket vurgusu olduğunu düşünüyor. Yani Yahuda sadece grubun içindeki farklı adamdı. Peki İsa bu farklı adamı kendi yanına tam olarak nasıl çağırdı? İsa'nın bazı öğrencilerini nasıl seçtiğini biliyoruz. Mesela Simon Petrus onu kıyıda balık tutarken gördü ve yanına çağırdı. Ama Yahuda İskariot'un hikayesi çok daha farklı bir noktadan başlıyor. Luka kitabının 6. bölümüne bakalım. İsa bir gece dua etmek için dağa çıkıyor. Sadece bir saat değil, tüm gece boyunca Tanrı'ya dua ediyor. Peki gün ağardığında ne oluyor? Yanındaki kalabalığı çağırıyor ve aralarından sadece 12 kişiyi seçiyor. Bu 12 kişiye ya elçi adını veriyor. İşte asıl soru burada karşımıza çıkıyor. İsa o gece ne için dua etmişti? Muhtemelen bu listenin içinde Yahuda gibi birinin olacağını en başından beri biliyordu.
Luka 6. bölüm 16. ayette net bir ifade var. Yahuda bir hain haline gelmişti. Yani daha yolun başında İsa'yı ele verecek kişi olarak işaretlenmişti. Burada önemli bir detay var. Yahuda bu gruba tesadüfen girmedi. Onu bizzat İsa seçti. Üstelik İsa, Yahuda'nın ona ihanet edeceğini de biliyordu. Bu durum onu hiç şaşırtmadı. Mesela son akşam yemeğine geldiğimizde Yahuda'ya ne yapacağını bildiğini ve bunu hızlıca yapması gerektiğini açıkça söyledi. Yuhanna 6. bölümde de benzer bir uyarı görüyoruz. İsa öğrencilerine bakıp aranızdan biri bir iblistir diyor. Yani her şeyin farkındaydı. Peki Yahuda'nın diğer öğrencilerle olan ilişkisi nasıldı? Bu seçimin arkasındaki asıl hikayeyi anlamak için şimdi bu ilişkilere bakmamız gerekiyor. İncil yazarları Yahuda'dan bahsederken onu her zaman listenin en sonuna koyar. Neden mi? Çünkü en önemli isimle başlayıp haini sona bırakmak bir anlatım tercihiydi. Ancak Yahuda sadece bir hain değildi. Aynı zamanda grubun kasasından sorumluydu. Yani İsa'nın yürüttüğü tüm faaliyetlerin saymanıydı. Peki bu görev onu nereye sürükledi? İnsanlar bağış yaptıkça Yahuda bu yardımlardan kendine gizlice pay ayırmaya başladı. Yuhanna 12'ye 6 ayetinde açıkça belirtildiği gibi o bir hırsızdı. Para hırsı onun sonunu hazırlayan asıl sebepti. Sadece çalmakla kalmıyor, İsa'ya sunulan değerli hediyeler karşısında bile huzursuz oluyordu. Mesela Meryem'in İsa'yı değerli bir yağla onurlandırdığı anı ele alalım. Yahuda bu manevi tabloya bakmak yerine hemen bir hesap yaptı. Yağın 300 dinar ettiğini söyledi. Bu yaklaşık 300 günlük emek, yani koca bir yıllık kazanç demekti. Onu asıl rahatsız eden şey bu paradan kendine düşecek payı kaybetmiş olmaktı. Ama burada çok garip bir detay var. Yahuda bir hırsızdı, evet, ama aynı zamanda bir müriddi. Matta 10 bölüm 5 ile 8 arası ayetlerde İsa 12 müridini vaaz vermeleri ve hastaları iyileştirmeleri için görevlendirir. Metinlerde Yahuda'nın bunları yapamadığına dair hiçbir kayıt yok. Yani o da mucizeler gösterdi, o da insanları iyileştirdi. Bir yanda hırsızlık, diğer yanda kutsal bir görev. İsa kendisine ihanet edecek birine neden bu yetkiyi verdi? İşte asıl soru bu. Diğer elçiler de Yahuda'da bir gariplik olduğunu fark etmişlerdi. Ancak olaylar çoktan geri dönülemez bir yola girmişti. Yahuda gruptaki diğer isimlerin aksine Celileli değildi. Belki de bu yüzden her zaman bir yabancı gibi görüldü. 1. Yuhanna 2. bölüm 19. ayette geçen o ifade durumu çok iyi özetliyor. Enki bizden ayrıldılar ama aslında bizden değillerdi. Değil. Yani Yahuda İsa'nın en yakınındaydı ama kalbi hiçbir zaman o davaya gerçek anlamda ait olmadı. Peki ne oldu da bu adam bir hain haline geldi? Asıl mesele sadece para mıydı?
Matta ve Markos'un kayıtlarına baktığımızda her şeyin bir öfke anıyla başladığını görüyoruz. İsa değerli bir yağla meshedilirken Yahuda buna itiraz etmiş, İsa ise onu herkesin önünde susturmuştu. Yahuda bu duruma çok içerledi. İşte bu noktada hemen başkâhinlerin yolunu tuttu. Madem o pahalı yağdan payını alamamıştı, o zaman İsa'yı teslim edip karşılığında bir şeyler almalıydı. Pazarlık bittiğinde masada duran bedel şuydu: 30 gümüş. Birçok kişi bunun sebebinin saf bir açgözlülük olduğunu söyler. Yahuda zaten ortak kasadan para çalmasıyla biliniyordu. Ama burada önemli bir detay var. Kutsal kitap o an Yahuda'nın içine şeytanın girdiğini aktarır. Bu sadece bir adamın hırsı mıydı yoksa karanlık bir yönlendirme mi? Üçüncü bir ihtimal ise siyasi hayal kırıklığıydı. Yahuda, İsa'nın Romalıları devirecek, Davut gibi savaşçı bir kral olmasını bekliyordu. İsa yıllardır bir krallıktan bahsediyordu. Ama bu Yahuda'nın hayal ettiği o dünyevi güç değildi. Beklentileri boşa çıkınca hayal kırıklığı yerini ihanete bıraktı. Yahuda bekliyordu. Zihninde tek bir soru vardı. İsa ne zaman kılıcını çekecek ve o beklenen krallığı kuracaktı? Ama zaman geçiyor, beklediği o büyük devrim bir türlü başlamıyordu. Yahuda artık sabırsızdı. Peki bu ihanetin arkasında aslında ne vardı? Bazı araştırmacılara göre Yahuda İsa'yı bir seçime zorlamak istiyordu. Mantık basitti. Eğer İsa tutuklanırsa kendini savunmak ve gücünü kanıtlamak zorunda kalacaktı. Yani Yahuda bir anlamda İsa'yı krallığını ilan etmeye itiyordu. Ama burada önemli bir detay var. Belki de her şey en başından beri belliydi. Eski ahitteki işaretlere bakalım. 30 gümüş, aynı sofrada ekmek bölüşülen birinin ihaneti, hepsi önceden yazılmıştı. İsa da zaten başına gelecekleri biliyordu. Peki bu sadece ilahi bir senaryo muydu? Yoksa Yahuda'nın kendi açgözlülüğü ve siyasi hırsları mı devreye girmişti? Muhtemelen hepsi bir aradaydı. Asıl kafa karıştıran nokta ise Yahuda'nın sonu. Matta'nın anlatısına göre Yahuda kendini asmıştı. Ancak Elçilerin İşleri kitabında bambaşka bir tablo çiziliyor. Bir tarlada baş aşağı düştüğü ve vücudunun parçalandığı söyleniyor. İşte bu noktada bir çelişki var gibi görünüyor. Fakat Augustin ve Jerome gibi tarihçiler bu iki hikayeyi birleştiriyor. Onlara göre olay şöyle gelişti. Yahuda kendini astı. Ancak Orta Doğu'nun yakıcı sıcağında vücudu hızla bozulup şişti. Sonunda ip koptu ve cesedi yere düşerek parçalandı. İşin en trajik yanı ne biliyor musunuz? Yahuda tam da İsa'yı ele vermek için aldığı o 30 gümüşle satın alınan tarlada can verdi.
Bugün bile oraya gidebilirsiniz. Adı Kan Tarlası. Geçmişi eski Ahit'e kadar uzanan bu yer aslında kötülüğün merkeziydi. Eskiden burada Molok'a çocuk kurban edilirdi. İsa'nın yaşadığı dönemde ise vadi artık bir çöplüğe dönüşmüştü. İsa cehennemi tarif ederken boşuna burayı, yani Gehenna'yı örnek göstermedi. Çünkü burası kirliliğin ve kötülüğün simgesiydi. İşte Yahuda'nın hayatı da tam bu noktada son buldu. Peki Yahuda hakkında kutsal kitap dışında neler biliyoruz? 1970'li yıllarda Kahire yakınlarında bir mağarada tuhaf bir metin bulundu. Bu metin yıllarca gizli kaldı. Farklı alıcılar arasında elden ele gezdi. Hatta New York'ta bir banka kasasına kadar ulaştı ve orada uygun olmayan koşullar yüzünden zarar gördü. Bahsettiğimiz bu belge Yahuda Müjdesi. Metnin Yahuda tarafından yazıldığı iddia ediliyor. Ancak ortada büyük bir tartışma var. Erken kilise bu metni doğrudan sapkınlık olarak niteledi. Sebebi ise basitti. Bu metin bildiğimiz İsa figürünü tamamen başka birine değiştiriyordu. Yahuda İncil'ini elinize aldığınızda karşınıza bambaşka bir hikaye çıkıyor. Bu metne göre Yahuda bir hain değil, aksine İsa tarafından özel olarak seçilmiş biri. Hatta İsa kendisine ihanet edileceğini bilmesine rağmen buna bizzat izin vermiş görünüyor. Peki bu anlatı ne kadar gerçek? İşin aslı şu. Bu metin o dönemde kabul görmeyen aykırı bir düşünce yapısının ürünüydü. Yani onu kutsal bir metin ya da kesin bir bilgi kaynağı olarak görmek imkansız. Yahuda hakkında gerçekleri anlatmaktan ziyade o günlerin karmaşık inanç dünyasını yansıtıyor. Ama burada asıl sormamız gereken soru şu. Yahuda'nın gerçek hayatından ne öğrenebiliriz? Mesela bir insan ruhani meselelere çok yakın olabilir. İsa ile yan yana yürüyebilir, onunla aynı sofraya oturabilir. Ama bu onunla kişisel ve samimi bir bağ kurduğu anlamına gelmez. Yahuda fiziksel olarak oradaydı ama kalben hiçbir zaman teslim olmamıştı. İşte bu noktada karşımıza çok ince bir çizgi çıkıyor. Pişmanlık ve tövbe arasındaki fark. Yahuda yaptığı hatadan dolayı kahroldu, kendini suçladı. Ama bu üzüntü onu hatasından dönüp Mesih'e yöneltmedi. Aksine onu derin bir umutsuzluğa ve trajik bir sona sürükledi. Bir diğer çarpıcı gerçek ise şu, bir insan Tanrı adına büyük işler yapıp yine de onu hiç tanımıyor olabilir. Yahuda şifa dağıtan, mucizelere ortak olan 12 kişiden biriydi. Ancak içindeki boşluk sonunda onun karanlığa teslim olmasına neden oldu. Anlıyoruz ki yapılan işler veya dışarıdaki itibar samimi bir güvenin yerini asla tutmuyor. Peki bugün bizler gerçekten bağ kurduğumuz bir şeye mi hizmet ediyoruz yoksa sadece öyle mi görünüyoruz?